Merhabalar arkadaşlar. Bugün hep birlikte mouse ayarlarına göz atacağız. Bu işlem aslında oldukça basit ve kısa süren bir işlemdir. Daha fazla vakit kaybetmeden işlemlere başlayalım. Evet, ilk olarak Windows simgesine tıklayalım. Ve arama bölümüne fare ayarları yazalım. Fare ayarları. Evet, fare ayarları yazdıktan hemen sonra burada çıkan sonuca tıklıyoruz. Evet, önümüze bir ekran açıldı. Ee, ilk ayar olan birinci düğmenizi seçin. Yani e, siz eğer sağ elinizi kullanıyorsanız burası sol olabilir. Eğer sol elinizi kullanıyorsanız burası sağ olabilir. Evet, şu anda e, sağ tuşla e, seçimlerimi yapıyorum. Daha bir sonraki e, özelliğimiz imleç hızı. Şu anki ayarı benim tam ortada. Evet, şu anda mouse'um oldukça evet hızlanmış durumda. Bunu evet bire alalım. Evet, mouse'um şu an oldukça evet yavaş oldu. Bunu e, evet birazcık daha büyütelim. on diyelim. Fare tekerleğini döndürdüğünüzde evet e, bir defa e, bir defada birçok satır diyor. Bir defada bir ekran diyor. Evet, burada mouse tekerleğini döndürdüğünüz zaman kaç satır kaydıracağınızı burada belirleyebilirsiniz. Evet, istediğiniz kadar bunu arttırıp azaltabilirsiniz. Ben şu an üçte bırakıyorum. İdeali üç veya dört gibidir. Ama siz herhangi bir e, işinizde bunu arttıracaksınız, azaltacaksınız. Size bağlı olarak değişir. Evet, etkin olmayan pencerelerin üzerine geldiğinde kaydır. Evet, bu e, etkin olmayan pencerelerin üzerine geldiğinde kaydırma özelliğini açmak istiyorsanız buradan açıp kapatabilirsiniz. Evet, burada e, genel olarak e, track point diye bir özellik var. Bu benim bilgisayarıma ait bir özellik. E, klavyenin ortasında bulunan kırmızı bir fare e, oynatma özelliği vardır. Evet, e, mouse'dan veya e, normal e, notebooklarınızın e, mouse e, bölümünden farklıdır bu. Evet, tam ortada bulunan kırmızı bir e, fare işaretçisidir. E, genel olarak bu şekilde e, fare ayarlarınızı bu bölümden yapabilirsiniz. Evet, fare ayarlarını genel olarak sizlere göstermeye çalıştım. Eğer video işinize yaradıysa kanala abone olup videoyu beğenebilirsiniz. Şimdiden hepinize teşekkür ederim.